Kâzım Güleçyüz'ün otuz bir Ocak iki bin yirmi beş tarihli yazısı. Var yok. Arkadaşımız Faruk Çakır'ın kendine has veciz tabirlerinden biri, var yok. Görünüşte ve şeklen var gibi olan ama gerçekte geçerliliği ve hükmü bulunmayan şeyleri böyle ifade ediyor. Bu tabiri, ne yazık ki, günümüz Türkiye'sindeki birçok kavram ve kurum için kullanabilmek mümkün hale gelmiş durumda. Demokrasi, milli irade, hürriyet, hukuk devleti, kanun hakimiyeti, kuvvetler ayrılığı, bağımsız ve tarafsız yargı, seçim, meclis, kamuoyu, sivil toplum, denetim. Meclis örneği üzerinden gidersek, teorik olarak, halkın oylarıyla teşekkül eden meclis demokratik sistemin kalbi ve milli iradenin tecelli ettiği kurumdur. Farklı siyasi görüşler, toplumdaki benimseniş ve yaygınlıkları ölçüsünde mecliste temsil imkanı bulurlar. Demokratik meclis, bu farklılıkların da yansıdığı bir aynadır. Bu aynayı şekillendiren seçim süreçleri, doğru bilgilendirme kanalları ile hür tartışma zeminlerinin açık, manipülasyon ve saptırma yollarının olabildiğince kapalı olduğu, bütün görüşlerin eşit ve adil şartlarda yarışabildiği, haksız rekabete imkan ve geçit vermeyen bir sistemle yönetilir. Böyle bir sistem için, demokrasinin diğer temel kurumlarının da hürriyet ekseninde kökleşmiş olmaları icap eder: yargı, üniversite, basın, kamuoyu, sivil toplum. Ve hepsinin başı, hür bireyler. Bunların tamamı birbirine bağlı. Demokratik toplum ve demokratik hukuk devleti denildiği zaman, bu tabirler, bireyden başlayıp giderek genişleyen iç içe halkalar halinde toplum hayatının ve kamu kurumlarının tamamını kapsayan genişlikte bir anlamı içeriyor. Burada demokrat siyaset geleneğinin çok önemli isimlerinden biri olan merhum İhsan Sabri Çağlayangil'in ifadesiyle, Birleşik Kaplar örneği devreye giriyor. Birey ve toplumda hürriyet ve demokrasi bilincinin yeterince oluşmadığı bir yerde siyasetin ve devletin demokrat olması beklenemez. Üstadın, bir millet cehaletle hukukunu bilmezse ehli hamiyeti de müstebit eder tespiti bir yönüyle bunu ifade ederken, diğer bütün istibdatların kaynağını siyasi istibdat olarak teşhis etmesi de işin özünü nazara veriyor. Türkiye bu istibdadı hala aşamadı.